Yunanistan Batı Trakya'dan bu yıl üçüncüsü düzenlenen Antalya Diplomasi Forumu'na katılmış bulunuyoruz. Ayrıca Batı Trakya'dan bu foruma katılan Dostluk Eşitlik Barış Partisi Genel Başkanı Sayın Çiğdem Asafoğlu da aramızda. Hoş geldiniz tekrar Sayın Asafoğlu. Bu forumu Batı Trakya Türk azınlığı açısından ve Türk dünyası açısından nasıl değerlendirirsiniz? Buyurun.
Teşekkür ederim. Öncelikle bu fırsat verdiğiniz için de ayrıca teşekkür ederim. Evet, Dostluk Eşitlik ve Barış Partisi olarak bugün buradayız, Antalya'dayız. Antalya Diplomasi Forumu'ndayız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Dışişleri Bakanlığı tarafından aldığımız davet üzerine buradayız. Burada bulunmaktan da son derece mutlu ve memnunuz. Aslında bizlerin Batı Trakya Türkleri olarak vatandaşı olduğumuz ülkeden de Yunanistan'dan da beklentimiz tam olarak bu. Neden bu? Çünkü biz çok iyi biliyoruz ki, hepimiz bunu gayet iyi biliyoruz ki diyalog ve diplomasiyle çözülmeyecek hiçbir sorun yok. Malum, Batı Trakya Türk azınlığının da çok ciddi sorunları var. Kronikleşmiş sorunları var. Ancak her gün, deyim yerindeyse her gün üzerine yeniden gelen güncel sorunlar da var. Dolayısıyla bu sorunların çözülebilmesi adına ciddi bir diyaloğa ve cesur bir diyaloğa, diplomasiye ihtiyacımız var. Yunanistan'ın bugüne dek yaptığı gibi işte deyim yerindeyse halının altına süpürmekle sorunların çözülemeyeceğini hepimiz gayet iyi biliyoruz. Artık 2024 yılında bir toplumu, bir azınlığı, bir topluluğu yok saymamak ciddi derecede antidemokratik ki zaten bunu Avrupa'da artık Yunanistan'ın bu konuda ciddi uyarmaya başladı. Biliyorsunuz güncel bir Avrupa Parlamentosu'ndan da bir uyarı geldi ülkemiz Yunanistan'a. Dolayısıyla bizler vatandaş olduğumuz ülkeden de aynı tavrı ve aynı hassasiyeti bekliyoruz.